Rislone'un Nano Prime motor ve yağ performans booster'ı. Bu ne işe yarıyor? Yağ katkısı, yağın içine koyuyorsunuz. Biz bu ürünü motorumuza koruma amaçlı koyacağız. O zaman başlayalım. Şimdi ürünümüzü açıyoruz. Biraz çalkalayın diyor. İçindeki muhteviyatı otomobili kullanırken anlatacağım. O 100 kilometre bol bol çünkü vaktimiz olacak. Sonrasında gelip ölçeceğiz. Tabii aynı zamanda bunun biraz da motor içindeki sürtünmeyi azalttığı için sesleri de azalttığı anlamında iddiaları var. Bu motorun da biraz böyle itici sesi var. O klasik zaten bunların kronik sorunudur. Sorun değildir de kronik sesidir. İşte bakalım onu da biraz giderebilecek mi? Onu da göreceğiz. Şimdi bu aslında yarım litrelik bir ürün ve yarım litrelik ürün 4 ile 6 litrelik yağ alan otomobiller için bir kutu kullanmanız yeterli. Yani bu otomobilde bu gayet yeterli. Haydi bakalım, bismillah. Bu arada Rislone'un önerisi her motor yağ değişiminde mutlaka bu katkıdan da koymanızı istiyor. Yağ değişimi olmazsa da belli kilometrede geçmezse de her senede bir yine tıpkı yağ değişimi gibi bunu yenilemeniz gerekiyor. Ürünümüzü koyduğumuza göre yola çıkma vakti. Biraz yol yapalım. Akşamına da tekrar geri dönüp beygirimizi ölçelim. Şimdi araştırmalarıma göre bunun çalışma prensibini biraz size anlatayım. Normal şartlarda biliyorsunuz motorun içinde metaldir. Bir sürü metal parça birbirlerine çok böyle hızlı devirlerde sürekli sürtünerek çalışır. Ve kilometrelerce çalışır. Geçtiğimiz günlerde yine hatırlıyorsanız bir yağ videosu yapmıştık. 5008'imizin yağını değiştirdiği zaman. Yani otomobil aslında kaç kilometrede olduğu önemli değil. Motor kaç saat çalıştığı daha önemli bana kalırsa. İşte böyle bir durumda da işte bu sürtünme bilmem kaç saat boyunca devam ediyor. Bakın elimi bu kadar sürtünüyorum. Bayağı ısındı. Yani bir dakika daha bunu yapsam herhalde ellerim yanmaya başlar. Dolayısıyla motorun içindeki durumu düşünün. Tabii motorun içinde bu iki yüzey arasında sürekli yağ var. O yüzden yağ hep çok önemli diyoruz ya. Rislone nanoteknolojiyle çalışıyor. Nanoteknolojide sözlüğe bakarsanız milyarda bir anlamına geliyor. Yani bir metrenin bilmem kaç milyarda biri kadar içinde bunun küçük küçük yuvarlak toplar var. Daha doğrusu nanotungsten parçacıklar var. Ve bunlar böyle soğan kabuğu gibi ezilebiliyor, daha da şekil değiştirebiliyor. Üst kabukları ayrılıp daha da küçülüp büyüyebiliyor. Şimdi içeride bir sürü toplar olan bir sıvı düşünün ve bu sıvının iki tane yine metal yüzeyin arasında gidip geldiğini düşünün. Yani böyle böyle yapıyorsunuz, bakın eliniz ısınıyor, sürtünme çok fazla ama araya bir yuvarlak madde alırsanız, birkaç tane top alırsanız ya da bir silindir alırsanız Bu iş çok daha kolaylaşacaktır. Hem daha hızlı bunu yapabileceksiniz, hem sürtünme azalacak, hem de ısınma azalacaktır. İşte Rislone Nano Prime'da aslında prensip de buymuş. Diğer yağ maddeleri gibi bu yüzeyleri farklı şekillerde kaplamıyorlar. Yine Nano Prime diyor ki eğer diyor motorunuzda belli aşınmalar varsa diyor ki bunlar gayet normal. İlk çalışmadan itibaren bunlar doğar. Bunlar varsa diyor oralara da sonuçta bunlar nüfus ederek yine kayganlığı arttırdığı, sürtünmeyi azalttığını söylüyor. İddiasına göre sürtünmeyi %38 azaltıyor. Dolayısıyla da bu parçalar arasındaki aşınmayı da %37 kadar azaltıyor. Amerika'nın da en ünlü test merkezlerinde bu ürünü test etmişler. Oraya göndermişler ve sonucunda raporlar gelmiş. Raporlarda da sürtünmeyi %25 kadar azalttığı ortaya çıkmış. Malzeme ömrünü ise yine %35'lere kadar arttırdığı ortaya çıkmış. Dolayısıyla aslında marka ne diyorsa aşağı yukarı aynıları çıkmış. Bir de şöyle bir durum var. Bakın eskiden bizim otomobillerimiz hem daha hacimliydi, atmosferikti ama 5000 kilometrede bir yağ bakımı gerekiyordu. Şimdi ki otomobillere baktığınız zaman bu bakım aralığı 15.000 kilometre. Yani ne değişti ki 15.000 kilometre oldu? Aslında bence olumsuz anlamda değişti. Tamam, teknoloji gelişti ama motor hacimleri küçüldü. Sonuçta aşırı beslemeler geldi. Tork değerleri fazlalaştı. İçeride daha fazla sıkıştırma var. Ve otomobiller ağırlaştı. Ve bu bahsettiklerim sonucunda aslında motorunuza daha çok güç biniyor. Daha çok yoruluyor. Ama yağ değişim aralığı 15.000 kilometre. Şimdi tabii bu endüstri oraya doğru gidiyor. Ekonomi oraya doğru gidiyor. Yani ne oluyor? Atıyorum bir marka çıkıp da işte benim otomobilim 5000 kilometre bir bakıma gidecek derse bunu alacak olan kişiler seçim yaparken bu 5000'de bir gidiyor, ötekilerin hepsi 15.000'de bir gidiyor. Ben niye bunu alayım ki 3 katı daha fazla bakım parası ödeyeyim, maliyetlerim artsın. İşte dolayısıyla işte markalar hepsi buraya doğru gidiyorlar teknolojiyle birlikte. Tabii yağ sektöründeki teknoloji artması ne demek? Daha ince yağlar, aralarda daha çok çalışan yağlar anlamına geliyor. Ama her ne kadar çok bu teknoloji artarsa artsın yine de bizim motorlarımızı korumamızda yarar var. İşte o yüzden bana kalırsa böyle katkıları kullanmakta yarar var. Ama tabii katkıları iyi seçmeniz gerekiyor. Çünkü çoğu bir sürü şey vaat ediyor. İyicene araştırmanız gerekiyor. Şimdi bu katkılar ne yapıyor? Aslında sürtünmeyi azaltıyor. Makinenin içindeki, motorun içindeki parçaların ömrünü arttırıyor. Sürtünme azaldığı için dolayısıyla ne oluyor? Performans biraz daha artıyor. Azaldığı için ne oluyor? Yakıt ekonomisi düşüyor. Daha doğrusu yakıt ekonomisi artıyor. Otomobiliniz daha az yakmaya başlıyor. Çünkü daha rahat çalışıyor. Bu saydıklarımın hepsi çok olumlu şeyler. Bu nedenle işte bu tip şeyleri kullanmakta zarar yok, yarar var. Tabii ne kadar performans getirecek ya da ne kadar yakıt tüketimini rahatlatacak, size bir avantaj sağlayacak onu uzun dönem kullanımda görmek lazım.